Hulk de işe yaramaz. Çünkü Hulk kendini suçlu hissetmiyor. Vicdan rahat. Çünkü zarar verdikleri bunu zaten hak etti. GhostRider burada Penitence Stare yapabilecekken yapmadan şöyle diyor. GhostRider sadece masumların intikamını alır. Bu nedenle Hulk üzerinde Penitence Stare yapmaz. Ama fiziksel olarak yine de kafa kafaya geliyorlar denebilir. Yani Hulk'a karşı kazanır mı? Kafa kafaya diyebiliriz söylediğim gibi. Bazı durumlarda Hulk daha önde, bazı durumlarda GhostRider daha önde. Ama psikolojik savaşta eli biraz daha zayıf denebilir. DoctorStrange, mistik büyülerin ustası. Tamam. Ama GhostRider o doğrudan cehennem sistemine bağlı. Aralarında geçen birkaç karşılaşmada Strange'in bu iş biraz karışık oldu diyerek geri çekildiği anlar dahil var. Çünkü çünkü GhostRider mantıkla hareket etmiyor. Kurallar umurunda değil. Sadece adalet peşinde. Ama bu tabi farklı bir türden bir adalet. Büyüye karşı büyü. Ghost Rider'ınki daha ilkel ama daha saf. Tehlikeli olan da zaten bu. Şimdi